Genç adam, genç kim biliyor musun? Genç, ibadetten haz alan ve gençliğini ibadetle geçirendir. Allah Teala'ya tövbe ederek sevgisini kazanandır. Çağ aşan, ilim ve fikirle cihad edendir. Hakka aşık, Resulullah sevdalıdır. Genç, davası uğrunda Hazreti Ali'dir. İsmini iman ve hidayetle Kitabullah'a yazdırandır. Gönlündeki pınarla etrafını ihya edendir. Gençlerin ilim ve fikir alanında öncü bireyler olarak yetişmesi için gayret gösteren Genç Ortam, kendisini ilim, irfan ve hakikat yoluna adamıştır. Unutma genç adam, senin ideallerin bizim geleceğimiz.